Sevgili dostlar, problemlerin babası sayı kesirdeyiz. Problemlerin bütün temelini bu kısım oluşturuyor. Burayı ciddi anlamda hallederseniz bütün problemleri çözebildiğinizi göreceksin diyoruz ve başlıyoruz. Şimdi ne demiş adam bir bakalım. Olay tamamen sırayla okuyarak yazmam. Bir sayının üç fazlası x artı üç demiş. Tamam. Bir sayının beş eksiği x eksi beş gibi. Şimdi burada önemli olan şu ve şu. Ya hocam bunlar aynı şeyler değil mi diyor. Değil. Sırayla okuyorsunuz. Bir sayının iki katı, önce iki katını alıyorsun. beş ekle demiş. Sonra beş ekliyorsun. Bir altında sayıya önce beş ekle. Sonra bunun iki katını al demiş. Yani sırayla okuduğunuzu yazıyorsunuz problemlerde. Mesela bir sayının yarısının beş eksiği. Önce yarısını alıyorsun. Sonra beş eksiğini alıyorsun. Şöyle söyleseydi bir sayının beş eksiğinin yarısı deseydi o zaman bu şekilde yazılıyordu. Yani önce dediğini yapmamız gerekiyor. Güzel. Şimdi ikinci olarak ne demişiz? Birbiriyle alakalı olmayan bilinmeyenlere X, Y, Z diye harfler verilir. Ama önemli olan burada nedir? Birbiriyle bağlantı kurulabilen ifadeler olduğunda ise farklı harfler verme. Aslında ne kadar az harf verirseniz o kadar işleyiş bizim için kolay olacaktır. Yani mecbur kalmadıkça birden fazla harfi kullanmamaya çalışacağız. Evet, şimdi minnoşlarla başlayalım. Bir sayının altı fazlasının yarısı virgül eşittir koy diyor. Aynı sayının iki eksiğine eşittir demiş. Olay bu. Şimdi buradan içler dışlar yaptığımızda dıt dıt, x artı altı eşittir iki x eksi dört. X'i buraya, eksi dördü buraya aldığımızda altı artı dört iki x eksi x. Yani x nedir? on. Cevabımız on olacakmış. Devam. Edemedik, ettik. Bir sayıya yarısının iki fazlası eklendiğinde, bir sayı yarısının sekiz fazlası eklendiğinde, bir sayıya yarısının sekiz fazlası eklendiğinde virgül aynı sayının iki katının üç fazlası elde ediliyor, elde ediliyor diyecek. Şimdi bak olay yine sırayla okuyorsun. Aynı sayının x'in önceki katını alıyorsun ve sonra üç ekliyorsun. Önemli olan burada tekrar söylüyoruz sıra. Şimdi hepsinin paydasını eşitleyelim mi işlemlerle uğraşmamak için? Sonra sileriz paydayı. Şimdi iki ile genişlettim. iki x artı x. sekiz kere iki on altı. iki ile çarptım dört x artı altı. Paydaları yazmadım zaten eşitlemiş olduğum için. üç x artı on altı eşittir dört x artı on altı oluyor. on altı değil altı oluyor. altı. Çok fazla sildik. Neyse bir daha yazalım. sekiz kere iki on altı dedik. iki ile çarptım. dört x artı altı. Şimdi burası üç x. üç x'i buraya, altıyı da buraya alırsanız on altı eksi altı eşittir dört x eksi üç x oluyor ve x nedir? on oluyor. Cevabımız on oluyormuş değerli dostlar. Üçüncü soru. Toplamları doksan bir olan iki sayıdan birinin yedi katı, buna x desek, diğerinin ona da y diyelim, altı katına eşittir demiş. Şimdi iki tane sayı var. Bu x ve y bunlar. Ve toplamları doksan bir. Şimdi bak şu kısmı sırayla okuduğumda x'in yedi katı virgül eşittir y'nin altı katı altı y. Bu durumda x'imiz altının, y ise yedinin bir katı olacak. Bunları şablonda yerine koyduğumuzda artık tek harf olduğu için denklemini çözebileceğiz. K buradan yedi geliyor. Bizden küçük sayıyı istediği için yani altı K istiyor. Adam kırk iki oluyormuş. Nerede? Adana. Cevabımız Adana olacak. Bir tane daha çözelim aynısından.
Dıdıt dıt dıt. Evet. Şimdi bak aynı. Toplamları otuz diyor. Okey. Biri buna x diyelim. Diğeri buna da y diyelim. Şimdi toplamları otuz. Yani x artı y eşittir otuz. Şimdi bak sırayla okuduk. X biri x'ti. Virgül eşittir. Diğerinin yani y'nin iki katını al. Aldım. altı çıkarttım. Bak sırayla okuduğumu yazdım. X virgül y'nin iki katından altı eksik. Şimdi artık tek bilinmeyene bunu döndürebiliriz. Ne yapacağız? X gördüğüm yere bu bebeği yazdığımda zaten tek bilinmeyene dönmüş olacak. iki y eksi altı artı y eşittir otuz. Eksi altıyı karşıya aldığınızda iki y, bir y daha üç y. otuz, altı daha otuz altı, y nedir? on iki. Bizden küçük olan sayıyı istemiş. Dolayısıyla küçük olan sayı on iki olacak. Diğer sayı isteseydi on iki burada yerine koyarak diğerini de bulabilirdik. on sekiz olacaktı o. Güzel. Evet, şimdi artık üç tane sayı var. Bu durumda ne yapmalıyız ona bakalım. Birinci sayımız var. İkinci ve de üçüncü. Toplamları yüz yirmi olan üç sayıdan ikinci sayının beş fazlası üçüncü sayıya, üçüncü sayının on eksiği birinci sayıya eşittir diyor. Buna göre üçüncü sayıyı istiyorum demiş. Güzel. Ne yapacağız? Hocam ben X, Y, Z yazardım. Yazma işte. Onu yazarsan sorular uzayacak. Şimdi burada X birine X diyerek soruyu çözebiliriz. Zaten birbiriyle bağlantılı, doğru mu cümleler? Mantıklı olan nedir? Yani karşınıza çıkan ilk nın, nin, den, dan ekine X derseniz yazım şekli kolay olur. O yüzden ikinciye ben X dedim. Ve buna beş eklediğimde bana üçüncü sayıyı veriyormuş. beş ekledim, üçüncü sayıyı bana verdi. Üçüncü sayı x artı beş. X artı beş sayısından on çıkart diyor. on çıkartırsan x artı beşten on çıktı. X eksi beş, o da bana neyi verdi? Birinci sayıyı veriyor. Olay bu. Ya hocam ben burada ikinci sayıya x değil de birinci sayıya x deseydim yazamaz mıydım? Tabii ki yazarsın. Bununla ilgili bir sorun yok. Ama ben kendim nasıl çözüyorsam şu an size de öyle anlatıyorum. Yani ben ekleri kullanmayı severim. Sırayla çok rahat yazılır bu şekilde. Dolayısıyla benim çözdüğüm gibi çözerseniz daha mutlu olursunuz. Bunları toplayalım. Ve yüz yirmi.
üç x eksi beş artı beşi götürdüm. X buradan kırk. Bizden üçüncü sayı istemiş. Yani x artı beş istiyor. kırka beş ekledik ve cevabımız kırk beş dedik. Aynısından bir tane daha çözelim. Dıdıt dıdıt. Ali, Berna ve Can boyları ile ilgili aşağıdaki veriler sizlere verildi diyor. Neler verdin? Berna'nın boyu Can'ın boyundan on üç santim uzundur demiş. Güzel. E o zaman ben Can'a x desem hocam. Berna Can'dan on üç santim uzun olduğu için yani x'e on üç eklersem bana Berna'yı verecek. Güzel. Devamında ise Ali Can'dan üç santim kısa. Yani Can'dan üç santim kısaysa Can x'ti zaten. Ali de ondan üç santim kısaysa x eksi üç boyundadır diyoruz. Güzel. Şimdi bunların boylarını ben topladığımda bana elli iki pardon beş virgül iki metreyi veriyormuş. Şimdi buraya ben beş virgül ikiyi sanırım yazamam. Çünkü bunlar santimetre, bu metre, birimi değiştirmeniz lazım. Biliyorsunuz ki yüz santim bir metredir. Doğru. O zaman benim burada şu kısmı sanırım şöyle yazmam lazım santim olarak. Yüzde çarparsak bu ifadeyi beş yüz yirmi olarak yazmam gerekiyor ki santimetreyi yakalamış olduk. Bu durumda düzenlerseniz x'leri toplayalım. Kırmızıyla yazalım mı? üç x <clears throat> eksi üç artı on üç artı on eşittir beş yüz yirmi. Onu karşıya attınız, üç x eşittir beş yüz on. X nedir? yüz yetmiş santim. Canımı sormuş. Tamam, o zaman yüz yetmiş santim. Can zaten x'ti. Cevabımız yüz yetmiş santim oluyor. Güzel. Güzel. yedi. Sude'nin bilye sayısı Lina'nın bilye sayısının dört katıdır demiş. Şimdi Lina'ya ben x dersem bunun dört katını aldığımda bana Sude'nin bilyesini verecektir. Bu bir. Ya da sırayla okuyarak yazarsak, hocam ben bunları karıştırıyorum diyorsan bak Sude'yi yaz diyor. Sudecik virgül. Lina'yı yaz diyor. Linacık. Kaç katı diyor?
dört katı. Dolayısıyla Sude dört x, Lina bir x'tir. Katsayı burada bir ya diyebilirsiniz. Yani daha uzun sorularda bu çok etkili olacaktır yazım şekli olarak. Ama bu zaten kısa bir cümle hocam. Okudum ben anlıyorum diyebilirsin. Ya bu biraz göreceli bir şey dostlar. Kimine göre bunları yazmak çok kolay. Kimine göre bunları yazmak çok zor. Zaten bunu yazabilsem soruyu çözebiliyorum diyorlar. İlerleyen süreçlerde bunların daha uzunlarını göreceğiz. Şimdilik bebişkolarla ilgileniyoruz. Peki hocam. Sude Lina'ya yirmi bilye verdi diyor. Koca gönüllü Sude yirmi bilyeyi Lina'ya verdi. Dolayısıyla kendisinde yirmi bilye azaldı. Son durumda Sude'de, son durumda Lina'da. Şimdi sırayla okuyalım. Sude'nin bilye sayısı dört x eksi yirmi virgül. Lina'nın bilye sayısının kaç katıymış? iki katı. Son kısmı bir daha tekrarlayalım. Sude virgül Lina'nın iki katı. Ne yaptık? Sırayla okuduğumuzu yazarak denklemimizi kurduk değerli dostlar. Peki. dört x eksi yirmi eşittir. ikiyi dağıtalım. iki x artı kırk. iki x'i buraya, eksi yirmiyi buraya aldığınızda dört x'ten iki x çıktı. kırk, yirmi daha. X buradan ne gelir? otuz. Sude'nin başlangıçta kaç bilyesi var demiş. Bizden istenilen başlangıcı yani dört x isteniliyor. dört çarpı otuzdan yüz yirmi bilyesi var diyoruz. Ya bu sorularda son kısımlara dikkat edin. Buralarda ciddi anlamda Ö S Y M avladığını söyleyebiliriz. Yani adam şunu söyleyebilir. Son durumda Sude'nin kaç bilyesi var derse o zaman dört x eksi yirmi yani otuzu yerine yazdınız. yüz yirmi eksi yirmiden bu sefer cevabımız yüz olmuş olacaktı. Yani son durumu mu yoksa başlangıcı mı istediğine dikkat ediyoruz. Güzel, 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 güzel. Bir sinema salonunda on beş erko varmış. kırk da kadın varmış. Güzel. Buna göre bu salona kaç evli çift gelirse diyor. Şimdi beş evli çift ne demek? Hocam beş erkek, beş kadın demek. Doğru. Kaç evli çift gelirse demiş. X tane evli çift gelsin. X evli çift ne demek? X tane erkek, X tane kadın demek. Bu durumda erkekler on beş artı x, kadınlar kırk artı x'tir. Şimdi bak sırayla okuyalım. Kadınların sayısı kırk artı x virgül. Erkeklerin sayısının on beş artı x'in kaç katı diyor? iki katıymış. Bak ne yaptık? Sırayla okuduğumuzu yazdık. Kadın virgül erkek iki katı. Olayımız bu. Şimdi burada ikiyi çayıra salarsak otuz artı iki x eşittir kırk artı x. Güzel. Şu x'i çok çirkin yaptığım için bir daha yazacağım. Tıt. Şöyle de silelim. Ve şu x'i de çok kötü yapmışım. Evet. Şimdi daha iyi. Şimdi dostlar otuzu buraya, x'i buraya aldığınızda x buradan ne gelir? on gelecektir. Cevabımız on. on evli çifte ihtiyacımız varmış bu olayın gerçekleşebilmesi için. Yani burada bana şunu söylerler. Belki sizin de aklınıza geliyordur. Ya hocam ben bunu şıktan yaparım falan. Ya bunu tabii ki şıktan yaparsın ama bizim amacımız burada şıktan soru çözmek değil. İkinci olarak Ö S Y M böyle bir soru asla sormaz. Biz şu an antrenman yapıyoruz. Çıkabilecek olan sorular ilerleyen safhalarda. Benim buradan beklentim, sen denklemi yazabiliyor musun? Okuduğunu kurabiliyor musun? Şu oluşabiliyor mu? Bunları yazabiliyorsan benim için bir sorun yok. İlerleyen süreçlerde daha böyle havalı sorular zaten çözmüş olacağız. Peki. A hareketlisinin gittiği yol, B hareketlisinin gittiği yolun üç katıdır demiş. B'ye ben o zaman x dedim. üç katını aldığımda A hareketlisinin gittiği yolu bulmuş oldum. Ya hocam ben bunu böyle yazamam. Bak sırayla okuduğunu yaz. A virgül eşittir B'nin üç katı. A o zaman üçün, B o zaman birin bir katı şeklinde yazabilirsin. Okuduğunu yazamıyorsan eğer. Tamam, anladım. Eğer A hareketlisi yirmi kilometre daha az yol alsaydı diyor. B hareketlisi de yirmi kilometre daha fazla yol alsaydı diyor. Tamam, dediklerini yaptım. Ne olur o zaman? A hareketlisi üç x eksi yirmi kilometre yol alır. B hareketlisi x artı yirmi kilometre yol alır. Son durumda yollar birbirine eşitmiş. O zaman x'i buraya alırım. Alalım. üç x'den bir x çıktı. iki x. Bravo.
yirmiyi karşıya al. yirmi yirmi daha kırk. Her tarafı ikiye böldün. X nedir? yirmi. B hareketlisi başlangıçta kaç kilometre yol aldı demiş ya da yol gitti demiş. Yani X istiyor. Cevabımız bu durumda yirmi olmuş olacak değerli dostlar. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Devam edelim. Evet, şimdi bundan sonra sayı kesirin kaliteli, devamlı çıkan, D G S olsun, ALES olsun, K P S S olsun, devamlı çıkan soru formatına geçiş yaptık. Bununla ilgili arka arkaya bir ton soru çözeceğim. beş tane, altı tane soru çözeceğim ki tam otursun. O yüzden yarım kalmaması için burada bir ara verelim. Başkanlara gelince beraber geçelim diyoruz. Esenlikler.